Tepeye alabiliriz abi.
Aynen aynen aynen.
Geliş yollarına pusabilir. Ya da tamam.
Da galiba o tep...
Çıktı dikkat.
Tamam.
Deniyor.
Oy.
Mavi evden sıkıyor. Okey okey tamam. Atladı atladı, hepsi atladı. Hepsi atladı.
Biri deniyor, biri deniyor.
Abi kötü sıktı ya.
Atladı var.
Çatıda
Oy.
Önüm.
Nasıl yemiyorsun?
Tepede mi?
Bekle bekle.
Geldim Emir abi.
At abi ağrı kesiciyi.
yok, adamın şey avantajı daha fazla.
Bir öndeki bir öndeki yeri alsak daha mantıklı olabilirmiş. Kar çok açıkta durma. Ay. Fazla spreye mermi olmaması beni bir tık üzüyor.
Gel.
Avgu var abi adamın. Gel abi ben sana mermi atayım.
Yo yo yo.
Ee, aynen oradan mı?
Yo, bakılmıyor lan.
Biz de alana oynayalım diyeceğim de bu saatten sonra alana gitmek.
Tepeye, tepeye çıkayım mı abi?
Herkes yo yo önümüzdeki onlar da dört.
Kaç kişiler ki onlar? Dört mü abi?
Önümüzdeki yerde de şu an alan için nasıl fightlayacağız bilmiyorum. Ve seviye üç kasta seviye üç, her şey seviye üç.
Onlar da atmayı deniyor.
Şöyle bir şey yapalım, gel abi.
Fenalar abi. Bakıyor hala.
Tabii alan geldi.
Arkadan arabaya biniyor. Gel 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 gel.
Geldim geldim geldim.
Araba fight'ında bir tık sıkıntı yaşayabiliriz ama. Go back.
Yakıt basıyorum.
Bas.
Şu an arkada gözükmüyorlar.
Allah fight ya oğlum, seviye iki tane iyi player gancık mı ya? Ben de odada bulduğum üç seviye yerken de şeyi değiştiriyorum. Kim düştü bizden oradan?
Adamlarda her şey var abi. Ben düşmüşüm.
Emir abi.
Emir be.
Avgu var abi. O adamı öldürüp avgunu alman lazım.
Avuk güzel silah. Oğlum herkes mi flare gancık buldu? İleride bir tane flare gancık var.
Biz
Şimdi olmasa az sonra abi. Hiç sıkıntı yok.
bir biz bulamadık galiba ya, anlamadım.
Kim ne attı lan on iki dız?
Kaçıyor ya.
Adamlar basabilirdi aslında orada bize.
Aynen.
Üstünlük avantajları vardı orada bizde biz düşünce. Durdum.
Onlar bence abi şey coverlarını kaybetmek istemediler.
Bu da bence bilmiyorum, olabilir, ikisi de olabilir.
Ya da güvenmediler kendilerine.
Sanmıyorum.
Ama tepe avantajı onlardaydı yani.
O.
Her yeri görüyorlar.
Ya ileriki tepeyi alsak mı diye düşündüm de çok geç düşündük ya. Ay.
Ben dedim soldan gidip alacağız tepeyi de.
Herkes şey bulmuş ya.
Evet.
Bergancı.
Kastı bayağı.
Aynen. Aynen aynen aynen.
Bizim bir takım almamız lazım şu an. Loot, çok kötü loot lazım bize abi. Öndeki flare gun, öndeki drop'u bir takım basmıştır.
Oo gitti. Ekran gitti.
Bayağı kastı, bayağı kastı.
Ben benimki de kaç.
Benzinlik benzinlik benzinlik.
Evet. Atıyorum kafayı. Açıktalar.
Yapış.
Burada. Oy!
Abi çok sıktım. Helalsin Emir abi ya.
Çok iyi. Emir, Emir çok iyi lan.
Ha şeker gemi. Şeker.
Emir burada önünde kal. Oğlum size helal.
Helalsin abi.
Emir vurdu lan üç kişiyi.
Öldü mü abi hepsi?
Ananı avradını. Emir üç kişiyi
Emir abi ne yaptın?
Abi
vurdu. Şaka gibi.
Güzel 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 güzel. Elinize sağlık.
acımayız abi, rahat olun siz.
Abi görsene.
Oğlum Emir sana ne oldu?
Abi sinirli oynuyoruz ya biraz.
Ha bizim
Uzi'yle çok hasar verdim abi.
Kenny vurdu birilerini.
Fişekten geçmemiz lazım.
Şurada bak, şurada drop var bak, şurada drop var bak. İşaretin tarafta bir yerde drop var.
Oraya nereden geçeceğim kardeş ben?
Rozhok içinden, arkasından.
Yolda.
Rozhok'un arkasında köprü var ya, köprüden girersin.
Şuradan.
He.
Burada buralar tutarlar ya.
Aleykümselam Ercan. Tutmazlar inşallah ya. Aa!
<laughs>
Evet.
Gir gir sağdan gir. Gir gir.
Şu arkadan şuradan mı geçsem? Küçük yerden mi geçsem?
Ya Hasan abi, Hasan abi canım sıkıldı ondan ya.
He arkadan arkadan geç, onu diyorum ya işte. Ondan, oradan geç.
Ölüyorsak ölek, kalıyorsak kalak.
Bak.
Gir sağdan. O köprüden geçersek zaten ileride bir yerde drop'u göreceksin ya.
Uçma.
Oradaki taşlarda adam var mı? Baksanıza be.
Hiç sanmam ya. Geç bu saatte hele hiç durmazlar.
Bu saat derken.
Yani oyunun bu saatinde.
Aa!
Aa.
Aa! Geç geç geç.
Mazotumuz var mı ya? Bende yok.
Var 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 basıyorum geç. Teşekkür ederiz Muhammed.
Aleykümselam.
Sağ olasın.
Nereye? Drop'u göremiyorum ben.
Birazcık tabii sol yap, görürsün birazdan.
Öcal Bey'in kıs- çıkartmalarına kısıtlama talep ediyorum.
İndi mi?
Güzel bir kasma aldı.
Havadan mı göreceğim?
Devam et devam et. Ha gördüm bak drop'u.
Ulan ya.
Sağ aşağı inmiş. Adam da gelmiş olabilir. Benzinin yanı bak.
Benzinliğe durayım.
Benzin niye duruyor ya? Sağınıza dikkat edin kanka, açık. Bir anda mermi yemeyin.
İkinci silahım hala Uzi lan. Lan Cüy Allah seni ne yapmasın ya.
Şu
Uyku sevmezsin zaten. Sen niye alıyorsun ki, anlamadım ki ben.
Ne kanka?
Uyku sevmezsin oğlum, sen oynamıyorsun ki oyunu.
Lan oğlum uyku sersemi değil mi? Başka bir mevzu var belki.
Lan ya Allah ne başka mevzu olacak. Şimdi açtırma ağzımı benim. Ben şunu bir alayım ya.
Lan
<laughs> Ben bir tane onu aldım, fazla bir şey almadım.
Sizin ya. yirmi üç tane bezim var ha.
Bende de bir kit on beş.
Saydın mı lan?
Hadi gel gidelim. Alan verecek şimdi zaten. Şeye doğru bir gitsene.
Bende de
Ya eşyalarımı şunları bir al.
Dikey isteyen var mı? Bende dikey var ya, vereyim.
Avuk mu attın? Avuk aldın mı Meto?
Dikey, dikey,
aldım aldım.
yedi altmış iki salsana bana Meto.
Hadi. Ya istemiyorum ben ya.
dikey isteyen var mı dikey?
Bir saniye kanka.
Ha.
Lan dikey, lan dikey istiyorsunuz
yedi altmış iki yok ki lan bende, az var bende.
Oğlum at bir şey at.
mu? Allah
Konuşma lan.
Lan oğlum yok yok iki tane lan.
Lan araba geldi.
Ah.
Ağzına edeyim.
Dur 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 dur.
Burada. Sağda lan, sağda sağda.
Can ağzını zaten.
Ne şey lan?
Oğlum niye durmadılar ki?
Ben bayağı vurdum ya. Ben bayağı vurdum da. Çok fazla vurdum hem de de yani iki kişi alabildim kanka ben.
Ben de dur arkaya bekledim.
İki adam kaldı yani.
Birini ben aldım herhalde de.
Evet. Bir adam bir adam kaldı sanırım ya vurduklarımda. Bir adam kalmıştı. Kötü gittik ya. Ben arabadan bir anda indim biliyor musun lan dedim bir sıkarak biri geldi dedim.
Oğlum ben yirmi bir hasar vermişim.
Ben bayağı vurdum adamlara. Yok abi tek kaldım ben orada ya. Bir yandan arkama Gio çıktı da. Aslında Metin sen piklemeseydin lan hiç. Alırdın ha sen o adamı da.
Ben ne yapayım, hepiniz yıkıldınız anasını satayım.
Yıkılarak o adam koşacaktı sana illaki.
Ben görmedim ki.